Uşağım dur, acelen ne? Gel bakalım.
Ah, işte bu kadar.
Gördünüz mü yaptığınızı? Bu kadar kırık döküğün parasını ben kimden alacağım?
Ee, o köşede yatan adam var ya, ondan alırsın.
Kimin şerefine içiyorduk?
Yencemizin şerefine.
Eyvah, ben geç kaldım. Kızcağız dükkanda heykel oldu, ben gidiyorum. Sonra evde buluşuruz. Hadi eyvallah.
Hadi durma, biz de hazırlanıp geliriz.
Güle güle.
Saat kaç baksana bir kere usta.
Oy! Benim saatim durmuş. Sen bak bakalım saat kaç olmuş.
Bakayım, dur bakayım bir dakika.
Ay. Buna bozulmayırım ama sen saati niye ters takaysın? Hı? Of! Evet. Uy, uy, cinine yantuğumun. Ulan urgana düğüm atmak daha kolay be. Ulan aval aval bakacağına yardım etsene da.
Öyle.
Bu tinine yandığımın urganı adamın elinden kaçıveriyor be. Fiyakalı bağla da. Hey yavrum hey! Dur da bir bakayım sana.
Nasıl? Yakışıklı oldun mu?
Hmm, hey ne dersin be? Damat dediğim böyle olur işte.
Eyvallah.
Helal olsun sağ bu yollar uşağım. Hey hey hey, sırayla kardeşim, sırayla. Şu cavurun icat ettiği ayna da önce biz bitirelim işimizi.
Senin aynaya bakmana lüzum yok ki, sen kendin aynasın.
Benimle dalga geçme de, dalga geçme derim sana. Ayna mıyım değil miyim, sen onu Fadime'ye sor, hadi çıkar bakayım. Osman'ım benim. Fadime sağ kurban olsun. Şu güzelliğe bak be.
Ee, hadi sallanma, yürü.
Öp. Çaldım. Ey.
Şerefe içelim.
Babalık, koy şu bizim plağda neşelenelim biraz.
Ee, damadın şerefine içelim.
Gelinin şerefine içelim.
Hepimizin şerefine.
Şerefinize! Ee, sen bekarlıktan kurtuluyorsun artık. Evinde bir bekleyenin, çorbanı pişirenin, çamaşırını yıkayanın olacak bundan sonra. Darısı benim başıma.
Ha, Fadime de benim paşıma.
Dün bizimle kavga eden sizdiniz değil mi?
Ee, kavga değil, ufak bir münakaşaydı.
Kavga kavga! Dayağı hem biz yedik, hem de kırık döküğün hesabını biz ödedik.
Ee, olabilir, bir kusurumuz varsa özür dileriz.
Bu iş özür dilemekle kapanmaz. Gene kavga edeceğiz. Bu sefer hem dayağı siz yiyeceksiniz, hem de hesabı siz ödeyeceksiniz.
Uşağım, bugün nikah memuruyla randevumuz var. Kavga da etmeyeceğiz, adam da dövmeyeceğiz.
Siz etmeyeceksiniz ama biz edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, zahmet etme. Hadi bakalım cüle cüle.
Sizin kızmaya niyetiniz yok galiba.
Yok. Yok.
Kimin şerefine içiyordunuz?
Yencemizin şerefi.
Ha, o yengeniz var ya!
Ne olmuş o yengemize?
İşte o yengeniz.
Ha bu domuzun uşağı paşumuza ettiyse satmadık. Ama buna zan dayanmaz. İlk yumruğu atma hakkımız var mıdır?
Hmm. O yumruk benim hakkım.
Oy burna.
Bahsettiğiniz adamlar bunlar mı kaptan?
Evet komiser bey, benim adamlarım bunlar.
Dediğiniz gibi geminiz kalkmak üzereyse onları alıp gidebilirsiniz. Zaten ortada davacı yok. Bunlardan önce ötekiler suçlu.
Sırtlayın bakalım şunları. Sağ olun komiser bey, Allah'a ısmarladık. Ay ya şerifler, başlarına gelmedik bela kalmamış. Kapıyı kilitleyip nöbetçi koyun.
Baş üstüne efendim.
Akdeniz'e açılmadan güverte yasak. Bunu çoktan hak ettiler.
Baş üstüne.
Kemal Tayfun, Emel Tayfun ve davetlileri salona.
Aç kapıyı! Kimse yok mu orada? Hemen şehre çıkmam lazım. Hemen şehre çıkmam lazım diyorum size.
Ne şehri sayıklıyorsun ya? Gemi Marmara'ya açılalı çok oldu.
<laughs>